Hadi Berat.
Hadi Yusuf.
Hadi Berat.
Aferin sana. Ayaz gel. Pet gel. Pedin bu tarafına değil de dış tarafına doğru elini yapacağız, tamam mı? Dış tarafına doğru.
Ali Doğan, Yusuf Çimen, 2 nolu masa.
Hadi Berat sağlam.
Yusuf dinlenebilirsin.
Berat vur. Berat. Berat.
Ahmet mükemmel.
Bağ gidiyor, bağ gidiyor. Ağrıyor benim. Berat. Böyle durma. Düz yürü.
Ali İbrahim Geneş, Yusuf Çimen, 2 nolu masa.
Çek. Osman, Halil'i çek. Halil'i çek.
Direkt basması daha iyi.
Osman, Halil'i çek, Halil'i. Bunu mu çekeyim, bunu mu çekeyim? Hadi. Oğlum çek şunu, çek çek. Sen çek. Bas! Berat! Bas! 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 Bas lan! Bas!